Evet efendim, tabii ki şimdi neredeyiz? dokuz on Ekim'de Lefkoşa'da Concorde Otel'de çok güzel bir fuar var. U S Fuarcı'nın düzenleyeceği bir etkinlik. Tabii ki bunlar gibi hazırlıklar, çalışmalar devam ediyor. Yanımızda Ülker e, Selviler var efendim. Tabii ki bu işin uzmanı neler olacak? Hep birlikte kendisine sormak istiyorum. Efendim hoş geldiniz Ülker Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyi sizler.
İyidir. Şimdi bu fuarcılık nedir? U S Fuarcılık e, dokuz on Ekim'de neler olacak fuarda?
Biz Kıbrıs'ta bir ilke imza atacağız. Kıbrıs Güzellik Uzmanları Birliği'mizle birlikte organize edeceğiz. Burada salon işletmecilerimizin, güzellik uzmanlarımızın ihtiyaçlarına yönelik alanında uzman firmacılarımızın yer aldığı, ürün tanıtımlarının olduğu, ücretsiz workshopların planlandığı güzel bir organizasyon. Biz benzerlerini zaten Türkiye'de halihazırda yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, yakın zamanda yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Eylül'de Antalya'da fuarımız var. İnşallah Kıbrıs'ımıza da bu anlamda e, güzel bir organizasyon kazandıracağımıza inanıyorum.
Peki bu fuarda neler olacak? Bizleri neler bekliyor?
Bizleri neler bekliyor? Ee, kozmetik ürünlerimiz olacak, işte cilt bakım ürünlerimiz olacak, e, kalıcı makyajla ilgili ürünlerimiz olacak. Yine günümüzün en popüler alanı zayıflamayla ilgili firmacılarımız olacak.
Evet.
E, tırnakla ilgili firmalarımız olacak. Yani salonlarımızın ihtiyaçlarına yönelik A'dan Z'ye tüm e, sektör firmaları burada bizlerle birlikte olacak. Hem Türkiye'den katılımcılarımız olacak hem e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'mizde yer alan e, bayilerimiz olacak.
Peki. İlgi var mı peki?
Tabii ki ilgi çok güzel. Ben beni de heyecanlandırıyor. Çünkü e, hani ben böyle bir şey beklemiyordum açıkçası ilk organizasyonda olduğu için. İnşallah sizlerin de değerli katkılarıyla gümbür gümbür güzel bir organizasyon hayata geçireceğimize inanıyorum.
Peki iki gün boyunca tabii ki dıştan e, herkesi, tüm halkı davet ediyor musunuz? Yoksa sadece orada kendi alanınızın içinde mi yapacaksınız bu festival?
Yani bizim e, burada halka hitap eden bir organizasyon olmadığı için e, güzellik salonlarımızı, işte kliniklerimizi, güzellik uzmanlarımızı davet eden e, tarzda çalışmalarımız olacak. Ama tabii ki halka da e, açık bir organizasyon, isteyen ziyaret edebilecek.
Peki Kuzey Kıbrıs halkı bu şeye nasıl bakıyor? Güzelliğe, siz dıştan baktığınız zaman.
Vallahi çok güzel, çok meraklılar, e, çok güzel. Bizim e, Türkiye'deki organizasyonlarımızı da çok yakından takip ediyorlar. Yani yakın zamanda işte Şubat ayında benim Mersin'deki fuarıma bile geldiler. E, işte yine önümüzdeki Antalya fuarımı da ziyarete gelecekler. O yüzden çok meraklılar, çok ilgililer. E, hep kullandıkları ürünlere de bakıyorum. E, çok kaliteli, yani işlerinde iyiler, öyle söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim. Bundan sonraki Mersin, Antalya, Adana nerede olursa biz de sizin yanınızdayız bu saatte sonra.
İnşallah tabii ki seve seve davet edeceğim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.